İnanamıyorum yani Rüya. İnsan kolundaki çantanın nerede olduğunu bilmez mi?
O sıkışık otobüste ben kolumun nerede olduğunu bile bilmiyordum ki Armağan.
Senin kolun yanındaki kadının böğründe duran kafamın üstünde bir yerlerdeydi. Önümüzdeki adamın burnuna parmaklarını soktun ya bir ara.
Hayır, böbreklerini kapıp götürseler ruhun duymayacak.
Benim ne suçum var?
İnsan biraz uyanık olur.
Ha, onun uyanık olması için yataktan kalkışı itibariyle 5 ila 7 saat geçmesi gerekiyor. Bu da tekrar yatış saatine denk geliyor.
Hay Allah. Bari sahip çıkamayacaktın, çantanı bana verseydin küçük salak.
Armağan, canım kasam benim. Derse girmeden kahvaltı ediyor muyuz?
<laughs> Yarımşar simite fit olursanız ısmarlayabilirim.
Yarımşar teşekkürlerimizle. Sökül paraları.
Nerede bu?
Ne? Nasıl? Olamaz. Şaka desin birisi. Hayal desin.
Cüzdanım. Ay.
Keşke sana verseymişim çantamı. En azından birimize salak derlerdi.
Güzel. Demek ay başına kadar Ayten'deniz. Ayten? O nerede?
Otobüste yanımızdaydı.
Evet, hatta 9 pontluk topuklarıyla ayağıma basıp parmağımda çukur açtı.
Ay bir ara ben alışverişe mi gitsem acaba bugün dediğini duydum ama.
Yo, olamaz.
İnşallah çok geç kalmamışızdır.
Ay, ay, ay.
Çok acıktım ya.
Of, Ayten'i evde beklemekten başka çare yok.
Oturup dua edelim de elindeki bütün parayı harcamamış olsun.
Ayten mantıklı kızdır. <laughs> Ayten alışveriş haricinde mantıklı kızdır.
Yo, hayır.
Ay ben bakamayacağım.
Oh.
Ben de.
O kadar güzeller ki karar veremedim. Ben de hepsini aldım.
İyi yapmışsın canım. Her gün bir tanesini yersek ay başına kadar bizi idare eder. Değil mi Armağan? Armağan? Ay komşular yetişin, dili tutuldu.
Ay sinirim bozuldu.
Fakir ama gururluyuz.
Ne yapacağız ya?
Ne kadar sürecek bilmiyorum.
İyi ki Vahit amca var. Ne? Aa. Aa. Hı?
Hı? Günaydın.
Hı hı.
Hı?
Bir paket çay, bir kutu kesme şeker lütfen.
Hı hı.
Yok.
Bakın şurada, arkanızdaki rafta.
<laughs>
Hop!
Pardon?
Parası.
Hesabımız var. Vahit amca yazıyor. Bakınız defterde piliçler diye geçen sayfa. <laughs>
Bizde veresiye yok. Trink para.
Öyleyse trink iade.
Ne oldu?
Veresiye vermiyor.
Aa, ne yapacağız peki?
Ah.
Biraz reçelimiz var. Hasır.